Herkese selam arkadaşlar. Bugün E A F C yirmi dört paket açılımının ikinci videosuyla karşınızdayım. Hadi gelin. Bir sürü paket biriktirdim. Onları açalım. Bu. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi haberler diyor. Bizim bir de şeyden Rivals'tan ne ödül vardı, onları alalım. Ekstradan paket. Ödüller otomatik olarak alındı diyor. Sıfır kiralık seksen bir paket. Bu neymiş lan? Seçemiyorum da direkt. Arka plan mı değişmiş? Ne olmuş? Bakayım başka ödül ödül var mı? Aha, süreli yeni şeyler gelmiş lan. İşte oyuna ben var ya iki haftadır falan girmiyorum. En son video çektim ya, galiba ondan beri oyuna girmiyorum. Ondan sonra bir iki defa girdim. Rivals'ta da yes. Buradan da paketi aldık. Galiba yirmi iki yirmi üç tane paketimiz oldu ya. İnşallah bu defa güzel bir şey çıkartırız da yüzümüz bir güler ya. Evet, başka ödül yok gibi de. Oynada mıydı o? Rivals ödülü. Aha, seçenek verdi arkadaşlar. Şimdi mega paket, premium altın oyuncu paket, şampiyon falan dört yüz T P. Bak, iki tane mega paket, iki tane premium altın oyuncu paketi. Ama bunlar satılamaz. Burada da bir mega, bir mega on iki bin beş yüz jeton değil de. Arkadaşlar, madem biz paket açıyoruz, en çok paket olan bu. Satılabilir de boş verin şimdi. En çok paket olan bu. Bunu o yüzden alalım. Onaylayalım. En çok paketimiz de olsun. Klasman, yedinci klasman ödül yükseltmesi. Division Rivals, iki mega paket, iki premium altın oyuncu paketi, dört yüz T P. dört yüz X P'yi de aldık. Yılbaşı zamanı. Baktım yılbaşı özel paket yok mağazada. Tamamdır. Şimdi buradan da aldık ödülü. Squad Battles'tan falan ödül var mı? Bir şey var mı? Squad Battles'tan <laughs> vardı. Bir premium altı oyuncu paketi, bir premium altı paketi, iki bin jeton, üç yüz X P. Deneyeceğim. Güzel. Tamamdır. Şimdi paketlere geçebiliriz gibi. Lan, bu yine bakta mı kaldı? Bu hep bakta kalıyor arkadaşlar. Evet, büyük ihtimalle bakta, aynen. Bundan da çıkalım. Lan oyun takıldı. Basıyorum.
İşlem yapmıyor. Şimdi yaptı oğlum bu oyun. Arada bunları yapmasa daha iyi olacak. Mağaza. Mağazaya girdik. Hadi bakalım. Premium altın paketi. otuz tane paket var. otuz paket. Premium altın paketi, altın paketi, jumbo premium, küçük altın oyuncu paketi. iki nadir oyuncu. seksen iki artı ama direkt sadece altın rengi. seksen iki var, seksen, seksen dört var. Premium altın paket, mega paket. Allah, şu küçükten başlayalım hadi. Küçük altın oyuncuyu patlattım. Geliyor. Sağ kanat. Burası neresi lan? Ben bilmiyorum. Serie Politano seksen bir. Nasıl tutabiliyor mu? Aha. Tutabiliyor. Hepsi satılabiliyor. Çok iyi. Hadi eyvallah. Hepsi satılabiliyor. Premium altın altın. Jumbo premium altın altın paketi patlattık. Hadi oğlum. Güzel bir şey. Neresi o kaleci? Pas mı? Neresi? Al Hilal. Oh no. Oho, seksen beş çıktı kaleci. Al Hilal'ın kalecisi. Premier Lig santraforu geldi. Bunlar da satılıyor da. Bunları bir satmayalım şimdilik. Kalsın. Yanlışlıkla var ya, hepsini şeye gönderdim. Keşke hızlı sattan parayı alsaydık. Premium altın paket, Jumbo premium altın paket. seksen iki artı rating. seksen üç. Ne var la başka? üç x nadir oyuncu, yüz oyuncu paketi. yirmi beş bronz, otuz beş nadir gümüş, kırk nadir altın. Onu sonlara doğru açarız. Özel euro, premium altın, premium altın. Bunların hepsi premium altın. Bir tane satılabilir var orada. Premium altın paketinden patlattım. Jumbo'yu sonra açarız. Geliyor. Oha! Özel kart. Oy, haftanın takımı mıydı bu? Sayıvari. seksen üç. Kim geldi la? Sey Saibari geldi. Niye böyle oluyor oyunu anlamıyorum ya. Aha. Bir şeylere bastım. Lan mouse on iki diyor. Açılsan kanka yönetmem gereken öğeleri göreceğim. Açılsan.
Aha açıldı. Lemon. Bunların hepsi so- Oy, on bin coin. Transfer listesine gönderdik. on bin coin'lik adam çıktı. Yes, yirmi yedi paket. Jumbo Premium değil de şurada hemen premium altınlardan patlatalım. Patlattık yine premium altın oyuncu paketi. Almanya, M O O. Ofansif orta saha. Bayern Münih. Dalma. Dalmam size dalamam. Hayret. Hiç kopya gelmemiş diyecektim de. Lan ne oluyor? Diğerlerini o- onayladı herhalde. Direkt sata geldi ama premium altı oyuncu paketini patlattık. Zıng. İngiltere. Sol bek. Manchester United. Ve Holanda. Aha, bendeki diğeri satılabilirmiş. Bu premiumdan önce son bir tane daha satılabilir geldi paket. Patladı. Oğlum neresi ya? Mendy. Senegal miydi lan bu? Arap. İsko. İsko gelmiş lan, İsko sana ne oldu? Yine unuttum, düşükleri satsaydım keşke ya. Evet. Jumbo Premium patlattım direkt. İngiltere, Santrafor. Daley seksen beş oldu.
Dayı sen satılamıyorsun da. Kaç tane gelecek senden ya? Tresor. Hadi bakalım. Lan nadir iki tane nadirleri patlattım. Yine Brezilya. Stoper. Sol kanat deseydi var ya. Çok istiyorum ya. Aha İngiltere Diego Carlos. Stoper iş yapar İngiltere'de. Özellikleri fena değil. Benim takım oynuyor çünkü. <laughs> Bende varmış. Aynen kardeşim bana uyuyor çünkü. Bak hemen bak. Lan hiç durmadan iki ya. Nadir oyuncu paketi. Brezilya. Yine stoper. Yine mi aynısı? Sporting. Mateus Reis. Tanıdık geldi bir yerden de. Bir tane daha varmış. Yine nadir altın oyuncu paketini patlattı. Yine Sporting. Coates. Coates. Yine bakmadık. Güle güle. seksen iki artı yetmiş beş artı ratingli nadir oyuncu patlattım. Aha özel kart. Kim oğlum? Ne lan? Abo. Dayı oldu ne oluyor? yetmiş beş artıdan biz de bir şey bekledik ya. Bir taneymiş. İşte seksen iki, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört. Mega paket. Patlattım sekseni. sekseni hadi oğlum. Hadi oğlum. Kaleci. Dayı neler geliyor ya. Meret. Al sana Meret. Kaleci doldu kaleci. Neredesin oğlum? Neredesin oğlum? Neredesin oğlum Pepe? seksen iki seksen bir dedi, seksen biri patlattık bir anda zıpsın kafa şaşırtma. Oğlum Arjantin. Oh be.
Di Maria! Di Maria geldi. Di Maria sen yaşıyor musun la? <laughs> Neredeymiş oğlum bu adam? Inter Miami miydi neydi göremedim ki. Messi'nin olduğu takım gelse. Baltimore. seksen iki hala seksen bir var. Hala seksen bir var. seksen bir nerede olsun oyuncu paketi patlattı. Brentford. Kadın mı değil. Flecken. Kaleci geldi, geçiyorum artık bunu hızlı. Bu kopya zaten. Flecken. seksen bir sırada devam. Hadi oğlum. İngiltere. Stoper. Manchester City. Greenwood abla. Abla ne yaptın ya? Direkt bak. Sıpsın seksen ikiymiş, seksen iki açtık yanlışlıkla geliyor. seksen iki artı İngiltere. Kaleci. Newcastle. Ope, yeni kaleci oldu lan onun dışında. Bana iş, takıma iş veriyor yani Premier Lig. Yanlış açtığım için sinirlendim. seksen bir nadir. Liverpool kim lan bu? Szoboszlai. Oha bu da benim işime yarıyor. Ve her şeyi de güzel. Bana ne zaman çıktı bu? Aşağıdaki yan kartlardan mı çıktı kardeşim? Allah Allah, ne zaman çıktı oğlum bu? Yok <laughs> bende böyle biri. Gerçekten yoktu ya. Neyse. seksenler artık nadir oyuncu paketini açıyoruz. İspanya, Leo. Real Sociedad, Mikel Merino. Hadi oğlum ne zaman gelecek ya. Güzel bir şey ya. Bir tane çıktı zaten. O zaman seksen iki. seksen iki patlatıyoruz, on iki paket diyor. seksen iki patlattım. Hadi. Amerika kaleci. French.
Dayı ne zaman? Ne zaman izin verecek dayı? Ne zaman lan, ne zaman? Evet, seksen iki, seksen üç, seksen dört mega paket özel euro muro seksen iki patlattım lan. Hadi oğlum. Santrafor. Ne lan? Dia. Selam. Elmas Elo. Dayı oğlu bunlar ki. Bende var mıymış bir de? Vay. seksen üç, seksen dört, seksen üç diyorsun, üç x diyorsun, nadir diyorsun, seksen üç artıyı patlattım. Hadi Almanya. Sağ. Bayern Münih. Narbi. Narbi geldi. Narbi iyidir. Oo, bu Premier Lig gelmiş, sol kanat gelmiş. Bak iş görür. Şunu bir patlatayım diyorum. üç x nadir altın oyuncu tabii ki. Almanya, stoper. Inter. Oğlum bu adam oyuncu değil mi? Film oyuncusu. Evet. Meret az önce gelmişti. Meret senden kurtulamadık biz. Meret. Ah be oğlum Meret. Meret'im, Meret'im, Meret'im. Az kaldı. on sekiz paket artık bir şey çıkarmamız lazım bu kadar paketten. İspanya. Selo, Real Sociedad. Kim geldi? Oyarzabal. Bal gibi adam. Orban geldi. Oyarzabal geldi. seksen üç artı. Hadi oğlum. İspanya stoper. Al Nassr. Laporte. Laporte Al Nassr'a gitmiş lan. Real Madrid'den gelmiş. Bunları aldık. seksen üç, seksen üç, seksen üç, seksen üç, seksen üç patlattı. Yandım. Newcastle. Premier League. Botman.
Gerard Moreno, Mancini, Botman. Ne bize nerede bir tane birisi çıkacak ya? Hani bir şey çıkma ihtimali çok mu düşük? Paket kalmadı paket. Şu yüz onuncu paketinde patlatalım bari. Hadi. Siyah durdu. Hadi be oğlum. Olimpik Lyon. seksen dokuz. seksen dokuz ne oldu? Oyun dondu. Hegerberg. Aa, bir daha geldi işte. Kimdi o? Rodri. Ama pas, dribbling iyi, defansı iyi, fiziği, şut hızı biraz düşük ama iş yapar ha. Nereye geldi oğlum? Alvarez. Ne? <laughs> Kopyaya bak. Hayır, ben bunu yapmam sabah kadar sürer ki. Enes gelmedi mi? Lazaro az önce gelmedi mi? Fofana. Gösteririz. Az önce de billboardlara mı gelmişti o eleman ya? Ya bir yanlış yaptık bir dur. <laughs> Korktum senden ya. Süle o Mbappe'nin şutunu nasıl çıkardı ama helal olsun ha. Süle, ben onu bak bırakmıyorum. İyi bir adam olduğunu biliyordum, o yüzden takımda vardı o. Hadi bakayım. Ah, yanlışlıkla özel Euro elçileri paketini açtım. İspanya, Santrafor, Atletico Madrid ya. Premier Lig olsaydı. Ya Morata hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Bu paketten çıkana bakar mısın ya? Allah size bozuldu. Bir tane yanlışlıkla açtım. Salak salak sağ sol yaparsın böyle böyle bu adam çıkmaz işte, şu seksen dördü açacaktım ya. Aynen kanka, Almanya hadi neye de ya. Sinirim. Yok çıkmıyor ya. Aynen seksen yedi çıkmış. Ama ablamız bir şey demek istemiyorum hadi. Bizi bir kere mutlu et lan bir tane ya. İngiltere, stoper.
Satıldı lan bir tanesi. Hadi bak mega paket son. Şimdi. Hadi oğlum. Geliyor. İngiltere. Sol kanat. Manchester City. Trent. Hangi link ya? Lacazette. Yok da yol yok. Yok da yol yok. Evet arkadaşlar yok. Kimse çıkmadı. Gerçekten kimse çıkmadı. Takıma baksana. Yok, koyulacak adam çıkmadı yani. Oo, bu Meo oynuyormuş bak. Bari bunun yerine oynatabiliyoruz. Oha, Jack Grealish. Lan az önce mi gelmişti? Diaz var. Sterling. Hani böyle de bir oyun yapabiliriz. En azından yedeklerde oynar. Geçiremedim. Neyse şu anlık böyle kalsın bakalım takım.
Için yeni alalım. Afiyet oyun yeni alalım. Tamamdır. Bakın böyle şu anlık arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok. Daha çok. Hemen şöyle yapayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok paket açılımı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Artık bir böyle bir tane daha güzel paket gelse şu beş altı gün içinde. Bir yıl bitmeden şu F P'leri harcasak bin altı yüzü. Çünkü güzel paket yok mağazada hala. Bunun için bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrardan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.